Şimdi bunlar Fenerbahçe başarısız olsun, Fenerbahçe mağlup olsun, Fenerbahçe maç kazanmasın istiyorlar. Şimdi Fenerbahçe maç kazandığı zaman hemen kötülemeye çalışıyorlar. İşte şunu anlat, işte yok Bodrum'u anlat, yok şu takımı anlat. Ya sene başından beri yapmış olduklarınızı zaten anlatıyoruz bu kanalda. Yetmiyor mu yani? Ben sana niye Bodrum'u anlatayım, niye Göztepe'yi anlatayım, niye bir, ne bileyim Antalyaspor'u anlatayım kardeşim. Ya Ali Şaşal diye bir kaleci var. Ya soy ismi gibi Şaşal herif abi, zaten kötü kaleci yani. Yok Talisca vurmuş da, yok Manay sırtını dönmüş de, yok iki adım sağa atmış da. Ya bırakın abi bu işleri. Çok saçma şeylere takılıyorsunuz. Ya bu ülkede Gençler Birliği kalecisi vardı Galatasaray şampiyonluğuna giderken Sneijder'in vuruşu kolu içine kaçan. Şimdi bize onları açtırmayın. Bunları açarsak zaten sabaha kadar konuşuruz. Ya siz bu ülkede Gökhan Akkan Fenerbahçe'den gol yediği zaman ya şike yaptı dediniz. Aynı Gökhan Akkan Galatasaray'dan 6 tane, Beşiktaş'tan 7 tane gol yedi kardeşim. Sizin mevzunuz ne biliyor musun? Konunuz. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Siz tertemizsiniz. Galatasaray'dan tertemiz. Sadece bu ülkede Fenerbahçe'de kirli. Altta da yorumlara yazar, şike bahçe yazarsınız, TC'de şikeci yazarsınız. Ama bu ülkede TC'de şikecinin kim olduğunu Aziz Yıldırım söylemiştir. Bu ülkede her şeyi Galatasaray yapar, hiç yapmamış gibi davranır. Kusura bakmayın.